Merhaba, merhaba arkadaşlar, yeni bölümüne hoş geldiniz Multigamer 45'in. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Evet. Şaşırdınız mı? Ben şaşırmadım Allah. Ah, aşağı indirdim yanlışlıkla. Yapmam gerekiyordu. Şimdi şuradan güzel bir map bulalım. Mine Run. Bunu oynayalım bakalım. Allah. Allah kaç kaç kaç. Allah. Aa, yapıştılar. Yapıştılar, sürekli yapıştılar. Aa, bu çok kötü, çok kötü. Of. Oh. Abi çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Aa, kaç kaç kaç. Oh. Oh. İşte budur. Süper vereyim. Hı. Tamam. Allah, yine aynı şey yaptım. Neyse. Buradan Ture maçine. Bu ne lan? Bunu gireyim bakalım. Bu neymiş bu? Bastım. Böyle tam ekran olmayınca da oyun çok garip ha. Ne yapacağız biz şimdi? Aha, çok eğlenceli. Sıra sıra abi, sıra sıra, yavaş yavaş. Aha, adamı yavaş yavaş koparıyoruz ha.
No.
Bütün şeylere gitti mi? Kafasından koparttı. Of. Baby baby ho. Bu bölümü çok sevdim, bir daha yapacağım. Restart. Acayip sevdim oyunu. Bir dikkat dikkat dikkat. Oba. Gel. İşte bu. İşte bu. Şimdi birazcık oynanmaya göre yapalım. Mini Games 2. Şunu al abi, bir space ile mi alıyorduk? Evet. O oba. Good. Sadece good mu? Yazıklar olsun. Wow, olmadı. Olmadı. Al şunu. Al şunu, daha yapacak işimiz var. Sevmedim onu. Pogo Fight. Pogo'yu severim. Hello. Allah. Al ne anırdım. Allah bismillah. Tekrar tekrar. Tekrar. Oyuna şu an alışmaya çalışıyorum. Oba Allah. Kafa attık lan. Oğlum benden kötü oynayan yoktur şu oyunu ya.
Sakın sakın sakın. Oh, kendine soktu. Gerizekalı velet. Allah Allah. Ah abi ya. Şansa bakar mısın ya? Düşün. Kılıç tam da kafama girdi. Oba oba. Bu de. Geber. Geber dostum. Lan la o. Abi az önce nereme girmişti bu kılıç. <laughs> Sus sus. Hoppa. Olmadı. Allah belanı versin. Ama ben bunu yapacağım. Benim adım Ahmetse bunu yap. Allah belanı. Senin ben şimdi ağzına tükürdüğümün çocuğu. Abi, abi yeter ama. Niye beceremiyorum şu oyunu? Heh. Aferin, şöyle teslim ol işte. Güzel güzel. İki tarafından da bıçak var bunun. Bunun nasıl geçecek hiçbir fikrim yok. Aa, salak da kendi kendine ve takıldık. Bu salağa takıldı. Abi ciddi misin ya? Çıkar mısın? Üf, başlarım yapacağınız mepe ya. Ver şunu. Heh. Oh, renk renk katana. Huya. Ah, seni seçtim Pikachu, olmadı. Seni de seçtim. Kendime sapladım. Tekrar hiç beceremem ama yapacağım. Alır, tutar mısın şunu? Yaşlı dede. Bu senin için. Ulan hiçbirinizi mi tutmuyor? Hello. Of, çok güzel kafasına oturttum. Bu hepiniz Allah. Bu hepiniz için. Alamıyorum. Aldım. Allah, düştüm. Neyse. Zaten hiç yapamam böyle şey. Games 2015. Yarı İngilizce, yarı Türkçe konuşuyorum ama. Ne oluyor şu an? Evet. Evet. Trollendik. <laughs> Allah. Abi ama ne yaptın? Çok yavaşlamalısın. Nasıl gideceğim o zaman buradan? Çok yavaş gidiyorum. Çok yavaş. Heh, güzel, tamam. Jump please. Ah! Allah cezanı versin. Kafama girdi resmen. Tara kafama geçirdiler. Yavaş abi, burası sakinlik gerekiyor buraya. Yavaş. Yavaş.
Allah. Allah Allah. Hadi. Hadi. Oh, oha kaçtı. Oha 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 oha. Düttü. Ah. Çocuk düştü. Thanks for playing. Niye troll? Ama beğendi mi? Allah. Oh shit. Abi. Ne güzel öldünüz siz öyle. Oba. Allah. Ah Allah bismillah. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Oha zıplatıyor onlar. Kaskım. Kaskım yavaş. Lan. Çocuğum gitti zaten, çocuk gebermişti. Onun da anlamı yok.
Çok şanslısın.
Allah.
Bizi kazıdın. Tam takır bıraktın. Oyun da bitti. Oturun. Oturun be. Sizi yuttum diye üzüldünüz değil mi? Hadi sizlere birer sıra vereyim de için.
Spike Escape. Bir dakika arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şu an öldük. Hiçbir şey anlamadım map'ten. Neyse. Abi doğru düzgün map yok mu ya? Of. Abi çok saçma map'ler var ya. Yok onu fırla. Allah.
Oh God!
Çık abi çık çık. Çık. Daha baştan umut yok. Sword Drop Epic Vol 2. Ulo. Ulan. Yeah. Siz orada ölün. Geri nasıl atacağım ben bunu? Aha çocukta kaldı. Neyse. Madem o kadar istiyor. Alsın yani. Sorun yok. Bunu geri fırlatır mısın? Geri fırlat. Hadi dostum. Lan çocuğa saplamayacaksın. Uf, shit. Ninja. Beni bekle ninja. Allah belanı versin. <laughs> Bottle Run, yes. Çok severim böyle mapleri ben. Bottle Run'da en güzel hangisi olur? Tabii ki bisiklet. Aha kafa gitti.
Oh God!
Ah, çok zor. Lanet olsun bir zorluğu var. Hadi gidelim Ahmet. O Osman olacaktı da ben değiştirdim.
Oh God!
Abi bu niye bu kadar çok zor? Aşırı zor. Hayır. Ah. Ah. Dayanamıyorum. Uf, karpuzların üstünden geçtik lan sonunda. Şunu da birazcık şey yapalım. Yani iyiydi. Çok iyi değildi ama iyiydi. %99 İmkansız. Allah belanı. Aa, çok kötü oldu.
Çıkar mısın? Lütfen çık. Burada güzel map bulamadım ben. O yüzden aslında arasam mı acaba? Aratacağım ya. Çok sevdiğim bir kanalın şeylerini oynayacağım. Siz de biliyorsunuzdur herhalde. İlla denk gelmişsinizdir. Bulamadı mı? Allah Allah. Bulması lazım ya. Bu mapler güzeldi gerçekten. Allah, çocuk gitti başta. Adam sen atla. Atlayacağım ulan Allah. Ben yazar seni buraya getirdim. Dikkatli ol. Finish'i gör. Görürüz de bir şey anlamadım ben. Oba. Tamamdır. Cool. Yine bunu bisikletten. Allah. Bu neydi? Bir dakika. Basma. Hayır. Kafa gitti. Acıkınca kafan dominosa gider. Hayır. Hayır, izin vermeyeceğim buna. Hayır. Maalesef. Ey. Nereye düşüyoruz? Neyse, bundan da bir şey anlamadım. Bunu oynayalım. Yine bisiklet amca. Of of of. Aa, kastır oyunu baba. Kastır kastır, uf. Uf, 26 FPS oyun oynuyorum. Ah. Ah, lanet olsun. Lanet olsun, çok ağlayayım. Bunlar nasıl mapler böyle. Hadi. Aa, olmadı. Abi hayvan mısın ya? Hayır, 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 hayır. Tamamdır. 5 saniyede yaptım. Yine bununla gidiyoruz. Bisikletçi amca iyidir, uf. Kaç FPS'le başladım. Allah'ım. Allah'ım, oyun kastırmak için her şey yapmadım. Evet. Evet. Demiştim. Bunu oynayayım. Allah. Hayatta kalacağım. Kazandım. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ama ben kazandım.
Yine bir şeye mi geçsek acaba? Rating'e geçelim aynen. Rating iyidir ya. Ne kadar rating varsa o kadar iyi. Pogo Pros.
Cezaevine gönderildi.
Oba evet. Oh, özür dilerim arkadaşlar, geğirdim.
Bahar geldi, havalar ısınıyorken kar yağışı başladı. Yurdun birçok yeri yeniden beyaza büründü. İlk görüntüler etkiliydi. Gece yarısı başlayan kar yağışı 1,5 saat sürdü. Ağaçların, araçların ve çimenlerin üzeri beyaz örtüyle kaplandı. Kar yağışı dışarıya çıkan vatandaşları da şaşırttı. Güzel görüntülerin de oluşmasına sebep olan kar 3 metre kalınlığı buldu.
Oba. Oba. Şu an az önce gözümde habere takıldı.
Kütahya'da da benzer görüntüler var.
Nisan'da kar yağış.
Başlayan kar yağışı 2 saat boyunca etkili oldu.
Kar yağmış. Allah Allah, Manisa'da
Beyaza büründü. Kar yağışıyla birlikte Kütahya il merkezi Yalova'da ilçe merkezi
buraya pek bir kar yağmadı. Sonuçta ben Ege bölgesinde olduğum için buraya kar yağışından ziyade daha da havalar ısındı ama ilginç.
İlçenin yüksek kesimlerinde daha etkili olan kar yağışı, baharın gelmesiyle birlikte çiçek açan ağaçlar ve beyaz örtünün birlikteliği ilginç görüntülerin oluşmasına neden oldu.
Çok ilginç ya.
Sabah işlerine gitmek
Allah'ın takdirine bağlı sonuçta bunlar. Nisan'da kar yağmış, ne güzel. Neyse 13 dakika olmuş. Birazdan bitireyim yavaş yavaş. Rope Swing Part 3.
etkili olan
Hop, o tut, ay tutursana ya. Niye böyle yapıyorsun?
Gökdere mevkiinde etkili olan kar yağışı dolayısıyla ormanlık alan beyaz örtüyle kaplandı.
Tutun tutun tutun.
Kar yağışının tipiye dönüşmesi bu anlar bölgede yaşayanlar Nisan ayında kar yağışı görülmesinin kendilerini şaşırttığını belirtti.
Oba. Wii, vura.
Nisan ayında ilk defa böyle bir kar gördük, çok şaşırdık.
Allah. Sonunda ya. Kılı ucu ucuna. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.